Hepinize selamlar arkadaşlar. The Forest Ormanın Çocukları serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet beyler, buraya hemen ağaç evi diktiniz.
Bence biz buraya bir kamp ateşi kuralım.
Ben bir şey söyleyeyim. Biz bence buradan inelim. üç kişi çıktık. Buradan beş kişi inmeyelim.
Durun oğlum. İçime girmeyin.
<laughs> Şş, videodayız oğlum, ne diyorsunuz?
Hayır, içime girmeyin dedim.
Ayıp ya.
Allah Allah.
Aa, aga bana çubuk, çubuk
Kitaba bakıyordum ya.
Şimdi herkese birer tane şey yapalım.
verin ya.
Ağaç ev yapalım. Bize aslında bir şey söyleyeyim mi? Dinamit olsa Ali, tamam mı?
Var.
Sende var mı dinamit?
Tabii.
Var, bende de var.
Ormana atsana, üç beş ağaç aynı anda yıkılsın ya.
Mümkünse bizden uzakta olsun ya.
Tamam versen bana. Bana dinamitleri ver. Neredesin?
Dur dur ben. Dur sana vereyim.
Sen bana ver. Ben şu yukarıda bir ormanı katletip geleyim.
Nasıl veriyorduk lan?
Orada bir tane tepsi var ya. Tepsiyle.
Ah.
Kaç tane verdin?
Bir tane verdim, bir tane de ben atacağım. Gel.
Aa, bende de varmış beş tane, tamam.
<chuckles> Adama bak, ver lan dinamitimi.
<laughs> Tamam. Bak.
O zaman ben çubukları koyuyorum. Siz kütükleri yerleştirin.
Ağaçların aynen.
Oğlum
Ağaçların toplu bol olduğu yerlere atalım. Mesela neresi uygun, neresi uygun.
Lan önümü görmüyorum karanlık.
Dur bakayım, ben çok güzel bir yer bulacağım şimdi bak. Bulursam efsane ağaç yıkılacak. dört tane beş tane aynı anda yıktığım var yani. Bak o burası çok güzel Ali. Bak şimdi.
At bakayım.
Kaç. Ali kaç. <laughs>
Ağaca çarptım.
Bak şimdi.
Kafam.
Yıkılıyor.
Ne oldu lan?
Ormanı yıktım oğlum. Bak.
on iki tane daha kütük lazım.
<laughs> on iki. Kaç on iki lazım?
on iki mi?
<laughs>
Bir on iki lazım. Ula uyuyun uyuyun, gelin gelin uyuyun bence, gelin.
Hadi uyuyalım ya. Ali ne yapıyorsun oğlum?
Ananı.
Güzel.
Siz mi patlattınız lan?
Biz biz.
Dedim valla.
Oğlum bir şey oldu lan. Çok fazla yıkıldı.
Oğlum duman falan çıkıyor. Gelin gelin.
Gel gel bir uyuyalım Ali gel aynen. Ee, oyunun uyku saati şaşırmasın.
Bak, e, bu uçuruma şey yapalım.
Merdiven falan yaparız ya. Asma
Kayma yeri yaparız, kayarız aşağıya. Odunları da öyle göndeririz. O kırdıklarımız var ya.
olabilir.
Ateş.
Ateşi buldum arkadaşlar. Öyle değil.
O good morning. Ormanın çocukları.
Ormanın çocukları. Şey yapalım şu yukarıya. Dur ben bulayım onu da.
Ş- e, bir şey söyleyeceğim. Odun ara odun aracı yapalım.
Bak odunları.
Aa, ç- çubuk var bende. Dur yapayım biraz.
Tamam kanka. Çünkü burası var ya. Oo, felaket yıkmışız Ali.
Vallahi mı?
Bak gel bir gör. Bak ben bir tane daha atacağım şimdi.
At at, bol bulduk ya.
Nasıl spawn oluyor? Gider alır geliriz ya.
Ha, oha.
Çubuk.
Çok iyi bir şey lan bu. Odun kesmekten çok iyi bir şey ya.
Kütük yok abi.
Aynen. Oğlum altı yedi tane. Kaç tane yıktın lan?
dört beş tane gitti yine. <laughs> Ya baltayla amelelik yapmak işime gelmiyor kardeşim, anladın mı? Ağaç çıkarken bile ses getirmem gerek.
Ben buraya şey yapıyorum şimdi. Şu odunları buraya bir yere.
Şimdi araç lazım bize. Bunları bir toplayalım kaybolmadan. Daha kolay olsun işimiz.
Arabayla bunları yapalım.
Doğru diyor. Onu bir tamamlayalım. Zaten yer gök odun. Her türlü yaparız.
Şuna bak ya. Doğayı katlettik ama.
Çok kolaylık sağlıyor ya. <laughs> Sen niye gidiyorsun oğlum? Çekil.
Dur bakayım nereye kadar gidiyor ona bakayım. Oğlum burada kendinizi durdurun. Yoksa uçurumdan aşağı gidersiniz.
Oraya bir şey yap. Oraya bir yapı yapalım ki uçmayalım.
<chuckles> Bir şey olmaz ya. Çok olsa uçarız.
Çok olsa uçarız diyor ya.
<chuckles>
Hop yüzer geliriz.
<laughs> Aslında bir tane araba yapsak, şu arabayla buraya birisi çekse çok güzel olacak ya. Odun kesmenin ameliyini yapmadık. Taşımalını yapıyoruz şu an.
Ne oldu lan orada?
Ameliyat var ya.
Kütük mü attınız lan orada?
Ha.
Aynen kanka.
Aa nasıl atıyorsunuz lan?
Sistem. Teknolojiyi kullanıyoruz.
Ah ben çok yoruldum.
Hayır, siz bu işi siz bu işi çözmüşsünüz ha.
<laughs> Elektronik sistem yok. Tamamıyla doğal.
Tadım yapacağım.
Odunlar gitmiyor değil mi? Bak.
Siz, siz orada çalışın.
<laughs>
Ben burada kuş eti yiyorum. <chuckles>
Uçuruma gitmiyor değil mi lan odunlar harbiden? Geliriz
Ben,
Yok yok.
iki, iki tane odun buluruz aşağıdan.
ben bir ara suda yüzüyordum.
<laughs> Bayağı odun oldu yalnız ha. Şurada da var galiba değil mi?
Bak bak kerestenin büyüğü geliyor.
<laughs>
Oğlum burası, burası dolmuş.
Hayır, gelip yardım etseniz acaba ne güzel olur.
Ya.
Geliyoruz geliyoruz. Dur.
Şimdi ben biraz daha ağaç katledeceğim de o yüzden hani. Orman katili olarak.
Ya bekle ya. Nerede lan o dinamit?
Bir şey söyleyeceğim. Bizim ormanın çocukları olarak ormanı korumamız gerekmiyor mu lan?
Kanka ormanın çocukları.
Olmasa <unintelligible>
Biz hayırsız evlatız kanka.
Ali nereye patlatacaksın?
Aa burayı.
Lan oğlum.
<laughs>
Yok lan.
Ha burayı attı lan.
Kütük nerede lan?
Ha, kütük yer yer kütük oldu şimdi. Bak benden de geliyor. İzle, izle, sadece izle.
Nereye nereye? Nereye olduğunu söyle oğlum.
Burada. Hakan Yavaş.
Oğlum ekran sallanıyor ha.
<laughs> Çok zevkli lan.
Diğerine bağlayan köprüyü yapsanıza.
Ali hemen üçüncü köprüyü inşa et. Planı projeyi çiz sen de.
Oğlum, şimdi bir şey diyeceğim de kış ayındayız. İyice soğumuştur oralar.
<laughs>
<chuckles>
Mahmut bir gelsene. Burada fikrini almam lazım.
Oğlum koşamıyorum. Kondisyon sıfır. Şu odunu bir atayım geliyorum.
Kayarak mı?
Geliyorum. Koş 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 koş.
Atla tutacağım. Oğlum. Yavaş lan. Bak bir tane de buraya yapalım.
Evet.
Birbirlerine baksın.
Olabilir. Olur. Niye olmasın?
Peki şunu koyalım mı ortaya? Şöyle bir şey.
Vallahi nasıl dersen ol- olur dersen koy. Sıkıntı yok. Ama onun yerine mesela şunun gibi düz bir şey çekebiliyor musun?
Tamam dur neyse. Aynen. Onun gibi düz bir şey aralarından bağlayamıyorum ama.
Aynen oraya. Bak mesela buradan alıp buraya veremiyor musun? Aa veremiyorsun değil mi?
Yok onlara verilmiyor. Şeye veriliyor mu acaba diğer?
Hmm. Aa dur lan buldum. Ali buradan al. Ortadaki ağaca ver.
Tamam ona verebilmem için de az önceki yapıyı koymam lazım. Şundan.
O zaman koy. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Şöyle.
Aynen.
Bunu ona bağlayacağım. Tamamdır.
Aynen öyle. Düz de oldu. Güzel oldu. Tamam. Ona bağladın mı buradan çok güzel olur.
Odunlar ne lan?
Bunlar burada da. E, odun bitti.
Aa, şey yapabiliriz bak. Ee, bak gelsene. Gel yukarı çık. Bu yukarıdan aşağıya kayıyoruz ya.
Hı hı.
O sistemi bunun üstüne de koyabiliyoruz.
Aslında iyi olur ya. Yeniden oraya çıkmak için uğraşmıyorum. Bunun üstüne de yapabilirsek güzel olur.
Bak şey yaparız. Ee, ben daha önce şey yapıyordum. Gel göstereyim. Ayağım. Bak buradan iple yukarı çıkıyorsun.
Hı hı.
Yine buradan iple ormanın içine kadar kayıyorsun.
Tamam olur. Güzel olur.
Doğanın, ormanın çocukları ha.
Ha, ormanın çocukları.
İhtiyacımız kadarını alıyoruz ya.
<laughs> Tabii canım.
Evet, çalıp <unintelligible>
Fazlasında gözümüz yok.
Şuna bak. Acımadan yok ediyor.
<laughs>
Otel yapacak sanki.
Otelde yaparız gerekirse. Dinamit mi istiyor canın gel.
Ne oldu lan? Kim güldü?
Al. Sana lazım olur bu. Mal. Beyler burada yamyam var.
Lan yirmiye giderim. Vaa.
Lan gidiyor kütükler lan, atmayın da.
Nasıl gidiyor? Nereye gitti?
Nereye gidiyor lan?
Aşağı gidiyor.
Oğlum bu uçuyor lan örümcek adam gibi.
Ne oluyor lan? Ha, sen misin? Korktum.
Ne oldu lan? Ha?
Ya tamamladım ya.
Acıktım.
Senin artistliğin bana sökmez oğlum.
Akşam oldu, gidin yatın.
Ormanın kralı benim.
<laughs> Ormanın kralı.
Yalnız ben acıktım. Gofreti olan var mı?
Gofret mi?
Ormanda kafes.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Bağırıyor değil mi yamyamlar?
Ha.
<laughs>
Aa buraya geçiliyor beyler. Mahmut.
Ateşe et koydum.
Aa bak bu evin yeri güzel olmuş abi gelsene.
Dur lan, nasıl geçtin oraya? Bani mi yaptın?
Aynen.
Bani bizden sorulur. <laughs>
Toton gitti bir yer. Çık oradan bir yerden ya. Bak bak çıktığı yere bak. Bak o evin girişi buradan güzel olmuş.
Aynen aynen güzel oldu lan.
Biraz daha yiyecek bulmazsak açlıktan öleceğiz.
Evet.
Tamam. Bunları birbirine bağladık. O zaman şu karşıya bir yere de çekelim. Öbür ağaçlara da gidelim.
Dur şu açlığı bir halledelim.
Samo gel kanka, evde var. Çiğ şey et e, çürümüş çürümüş ama idare et.
Ne var evde? Yürümüş mü? En sevdiğim. Ve ekmek.
Ha, yam yam da gelmiyor ki parçalayıp yiyek.
Ben gidiyorum kertenkele bir şey bulayım.
Kertenkele mertenkele avlayın abi bir şeyler. Şimdi bir dakika, kütükle tamamlayacak olduğumuz bir tek şu kule mi kaldı?
Evet. Ondan sonra da oradan oraya kayabileceğiz istediğimiz gibi.
Onu da tamamlayalım. Hemen. Tamamla abi. Yalnız odun yetmeyebilir ya. Şu an orada odun yıktım. Onları atabilecek var mı?
Dur ben atarım.
Toplayıp atabilecek böyle yiğit delikanlı.
Bak delikanlı yiğit falan dedin. Bir atam.
Atmaktan vazgeçtin değil mi? <laughs>
Ya bu çarda yoruluyor ya.
Ya işte diyorum ya, adam çabuk yoruluyor. Böyle az yorulan bir adam yok mu lan?
Gerçekte ben olsam var ya. Biz bu arada böyle ormanlı bir adaya düşsek.
Garanti ölürüz bu arada.
Mümkün değil, hayatta kalamayız yani.
Zaten ilk düşerken biz ölürüz. İlk biz ölürüz.
Paraşüt, paraşüt falan açılmaz. İpi kopar.
Para çıkıyor ya.
<laughs> Uçak düştüğü zaman tamam, özellikle bizim kızım patlar.
Garanti. Böyle tam kopar ya böyle. O koparken aradaki koltuk benim koltuk.
<laughs> Kopma noktasındaki koltuk.
Ha, aşağıya düşen benim.
Beyler buraya kol bacak falan astım, tamam mı? Bunları yersiniz.
Ben iki, iki tavşan iki kertenkele avladım.
Ben yamyam kolu bacağı astım buraya. Kurusun. Buraya et güzel olur. Biz her gün öyle yiyoruz.
<chuckles>
Hiç zorluk çekmedik ya. Sanki her gün evde yiyormuş gibi.
<laughs>
Şey canavar diyeti.
Biz her gün öyle yiyoruz. Şey bir muhabbet var biliyor musunuz? Hani benzine zam gelmiş. Olsun ben hep elli liralık koyuyorum.
Bayılıyorum onlara ya.
<laughs> Olsun ben elli liralık koyuyorum.
Böyle,
Bir şey değişmiyor. <laughs>
Adam haklı şimdi.
Ali burayı tamamladım ben.
tamam onun üzerinden geleyim de bir yapayım.
Bunun üzerine yine halat falan yapacağız galiba.
Aynen oradan halatı bir çekeceğim. Uçağın yanına kadar kayarak geleceğim.
Oğlum. Bakayım. Efsane bir rüzgar var. Bak böyle bir yerde yaşamak istemezdim.
Ben rüzgarlı havaları severim.
Ben de severim. Ama burada dört tane erkek yaşanmaz. Neyse.
Yamyamlardan buluyorum.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Ee, Ormanın Çocukları serimizin ikinci bölümünün devamının gelmesini istiyorsanız videoya yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.